Cointral altı Kasım günlük kripto para bültenini sunar. Bitcoin on dört bin altı yüz dolar civarında bulunan siyah trend çizgisini geçmesinin ardından aşırı alım bölgesine giriş yapmış oldu. Aşırı alım bölgesi fiyatın ortalamanın çok üstünde talebe sahip olduğunu gösteren bir bölgedir. Bunun sonucunda sert bir yükseliş trendi gerçekleştiren Bitcoin on beş bin dört yüz dolar direncinin üzerinde bulunuyor. Yükselişin bir sebebi olarak da A B D başkan adaylarından Biden'ın en büyük ikinci destekçisinin bir kripto para borsası olması olarak gösteriliyor. Bu sebeple Biden kazanmaya yaklaştıkça olumlu havada artıyor. Bitcoin'de yükselişin devam etmesi halinde on altı bin beş yüz dolar sıradaki direnç seviyesidir. Ancak bu seviyenin üzerinde herhangi bir direnç noktası bulunmuyor. Çünkü daha önce Bitcoin bu bölgenin üzerine sadece bir kere çıktı. Dolayısıyla şu anda Bitcoin'in yükselişe devam etmesi halinde önündeki geniş boşluk sert yükselişlere yani zirvelere sebep olabilir. Bunun yanında madencilerin ve yüklü miktarda Bitcoin sahiplerinin borsalara sürekli olarak Bitcoin aktarmasını da göz önünde bulundurmak gerekir. Bu durum kar satışını getirebilir. Dolayısıyla kısa vadede düşüş gerçekleşme ihtimali de sürüyor. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzda risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Ethereum özellikle Bitcoin'in on beş bin dolar civarına gelmesiyle birlikte altcoin'lere girmeye başlayan paradan olumlu etkilendi. Ayrıca Ethereum iki nokta sıfır gelişmesinin de ilk aşamasının bitme noktasına gelmesiyle birlikte kullanıcıların Ethereum stake edebilecekleri cüzdan adresi paylaşıldı. Bu durumunda yükselişi ateşleyici etkenlerden biri olduğu söylenebilir. Fiyatın dört yüz dolar desteğinden başlayan yükselişi yeşil renkle görülen trend çizgisine doğru sürdü. Şu anda bu trend çizgisinden satış baskısıyla karşılaşan Ethereum trend üstüne çıkmaya çabalıyor. Fiyatın yeşil trend çizgisi üstünde Bitcoin kadar ciddi olmasa da yine de benzer şekilde bir aşırı alım bölgesine girmesi beklenebilir. Bu durumunda sert yükselişleri beraberinde getirmesi muhtemeldir. Ancak Bitcoin'in kar satışıyla düşmeye başlaması halinde Ethereum'un da tam olarak direnç üstünde olması sebebiyle dört yüz on sekiz dolar desteğine dönmesi beklenir. Ripple'ın yükselişe geçerek sıfır nokta iki yüz kırk yedi dolar üzerine çıkması fiyatın yükseliş trendine girmesi için önemlidir. Ancak grafikte de görüldüğü gibi Ripple'ın yükseliş trendine girmesi için geçmesi gereken bir engel daha bulunuyor. Grafikteki yeşil trend çizgisi Ripple'ın daha önce aşağı kırdığı yükseliş kanalının alt bandıdır. Fiyatın bu trend çizgisine gerçekleştirdiği direnç testi sonrasında göreceği tepki bu sebeple önemlidir. Ripple'ın yeşil trend çizgisinin de üzerine çıkması halinde tekrar bir yükseliş kanalına girerek yukarı yönlü hareket etmesi beklenir. Ancak Bitcoin'den gelebilecek olası bir kar satışı sonrasında sıfır nokta iki yüz kırk yedi dolar altına düşmesi halinde Ripple'ın yükseliş trendi beklentileri boşa çıkacaktır.
Bu durumda tekrar sıfır nokta iki yüz otuz iki dolar, sıfır nokta iki yüz kırk yedi dolar arasında daha önceki gibi aşağı ve yukarı yönlü sert hareketlerin gerçekleşme olasılığı artacaktır. Litecoin elli altı dolar direncinin üzerine çıkmasının ardından yükseliş için uygun bir alana sahip oldu. Bu alanı iyi kullanan Litecoin, sert yükselişlere bir sonraki hedefi olan altmış üç dolar direncine doğru ilerliyor. Bitcoin'in hareketlerine bağlı olarak bu direnç seviyesine tepki vermesi beklenen Litecoin'in hacim anlamında güçlü ve agresif olduğu da görülüyor. Bitcoin'den gelebilecek muhtemel bir kar satışı halinde altmış üç dolar direncini ilk denemesinde geçmesi beklenmeyen Litecoin'in mevcut talep gücünü sürdürmesi halinde sert bir düşüş gerçekleştirmesi beklenmez. Bitcoin'in yatay hareket ederek satışlarından etkilenmemesi halinde ise Litecoin'in altmış üç dolar üzerinde altmış altı dolar ve yetmiş dolar direncine doğru hareket etmesi bekleniyor. Günün önemli gelişmeleri. Joe Biden'ın en büyük ikinci destekçisi bir kripto para borsasının sahibi oldu. Ethereum iki nokta sıfır geliştirmesi dahilinde stake için cüzdan adresi paylaşıldı. Cüzdana şu ana kadar otuz bir virgül beş yüz elli yedi Ethereum aktarıldı. Vitalik Buterin üç virgül iki yüz Ethereum'la katkı yaptı. A B D Adalet Bakanlığı Dark Web platformu Silk Road bağlantılı bir milyar dolar değerinde Bitcoin'e el koyduğunu duyurdu. Finans şirketi Square iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde müşterilerine bir nokta altmış üç milyar değerinde Bitcoin sattığını duyurdu. Moskova merkezli alüminyum ve hidroenerji devi M Plus Group, kripto para madenciliği sektörüne adım attı. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzda risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Cointral altı Kasım günlük kripto para bültenini sundu.